Merhaba, daha önce bu kanalda hem kuşkuculuğun temel argümanları üzerine hem de ontoloji ve epistemolojiye dair uzun uzun kapsamlı videolar paylaşmıştım. Bu yüzden de girişi fazla uzatmayacağım. Ve merak edenler için bu videoda anlatacağım kuşkuculuğun temel mantığını zaten Agnostisizm ve İlahi Tragedya başlıklı kendi kitabımda geniş bir şekilde aktarmıştım. Yani daha kapsamlı ve kaynaklı bir bilgi edinmek isteyenler kitaba da bakabilirler. Şimdi kuşkucu argümanlar mantığımızın, bilimimizin, algılarımızın, duyu organlarımızın ve bütün bilgi araçlarımızın konu hakikat olduğunda kifayetsiz kalması ve bugün doğru kabul ettiğimiz birçok şeyin yarın öbür gün yanlışlanabilecek olması sebebiyle üretilmişlerdi ve bugünkü bilimsel metodolojinin de temelini atmışlardı. Ama Carlos Levy'ın da dediği gibi kuşkuculuk bir çıkış noktası değil, bir varıştı. Bu yüzden de kuşkuculuk milletin kendini pembe yalanlarla kandırması ve bir rüya aleminde yaşamasındansa uyanmaları ve neyi ne kadar yanlış bildiklerini anlamaları için kullanıldığından dogmatikler tarafından her zaman düşmanca karşılanmıştı ve bir dönem hastalık olarak dahi adlandırılmıştı. Gerçi buna rağmen birçok dogmatik kuşkuculuğun ne kadar önemli olduğunu da itiraf etmişti ama nihayetinde adı üzerinde dogmatizm bir süre sonra kuşku duymayı bırakmış ve hakikati bulduğuna iman etmiş olduğundan bu iki görüş yan yana gelemiyor. Ve kuşkuculuğun da en temel özelliği zaten dogmatizmin ön kabullerini yıkmak ve hakikat olduğunu zannettiğimiz birçok şeyin ne kadar yanlış olduğunu göstermektir. Ama tabii bir filozofun kuşkucu olması veya uzun yıllar boyunca bu konuda çalışmalar yapmış olması her daim öyle kalabileceği anlamına gelmiyor. Mesela Descartes'e veya Gazali'ye baktığımızda bu insanlar uzun bir süre boyunca gerçek anlamda kuşku duymuş, her şeyi sorgulamış, hakikat peşinde koşmuş, lakin bir noktadan sonra kuşku duymayı bırakmış ve bu konu bizi aşıyor, yapacak bir şey yok, en iyisi iman etmek diyerek kendilerince bir hakikat yaratmışlardır. Ki hatırlatayım, zaten bu kanalda merak edenler için hem Gazali'ye hem de Descartes'e dair özel videolar paylaşmıştım. Devam edersek kişi bir konuyu araştırdığı zaman ya onu bulur, ya bulamayacağına kanaat getirir ya da araştırmaya devam eder. Bulduğunu iddia edenler dogmatiklerdir. Bulamayacağını iddia edenler akademik kuşkuculardır veya radikal kuşkuculardır. Araştırmaya devam edenlerse yalnızca kuşkuculardır. Bu bağlamda kuşkuculuk dendiğinde akla öyle her an her şeyden şüphe eden, adeta akıl hastası gibi davranan, ben var mıyım bu var mı falan diye kafayı yiyen tipler gelmesin. Zira bunlar bambaşka şeyler. Ve zaten bu konu hakkında net bir yargıya varamayacağız, asla bulamayacağız, bu yüzden de boşuna araştırıyoruz diyenlerin de kendince her ne kadar kuşkucu olsalar da bir noktada dogmatik davrandıklarını söylemek pek de yanlış olmayacaktır. Yani kuşku sonucu bir hakikate ulaştığını düşünmekle hiçbir hakikate ulaşamayacağını düşünmek arasında pek bir fark yok. Çünkü iki taraf da bir noktadan sonra araştırmayı bırakıyor. Bu yüzden de şüphenin nasıl, neye karşı ve neden duyulacağını doğru anlamak gerekiyor. Çünkü her daim kuşkucu olmak mümkün değil. Kuşku duyarsınız ama bir noktadan sonra bir şeyi çok fazla tecrübe ederek veya öğrenerek ya ikna edici ya da muhtemel bulmaya başlarsınız. Yani az da olsa bir hakikat payı vermek zorundasınız ki burada da hakikatle gerçek arasında bir ayrım yapmak lazım. Onu da yapacağız zaten, merak etmeyin. Toparlamak gerekiyorsa örneğin Tanrı'nın var olup olmadığından şüphe duyan bir vatandaş üzerinde oturduğu koltuğun gerçek olup olmadığından da şüphe duymak zorunda değildir. Onu zaten zamanında Descartes yapmış, okuyanlar bilir. Sextus Empiricus'un deyimiyle söylersek kuşkucunun her şey yanlıştır gibi bir formülden anladığı şey bu formülün her şeyin yanlış olduğunu ifade etmesi ölçüsünde kendi yanlışlığını da ifade etmekte olduğudur. Keza hiçbir şey doğru değildir formülü içinde durum aynı. Çünkü hiçbir şey doğru değildir diyorsan bu söylediğin de doğru değildir ve bu söylediğin doğru değilse demek ki bazı şeyler doğrudur. Ha bu arada ben altyazıya kendi kitabımdan kaynak gösteriyorum ama kitapta orijinal kaynakları zaten belirttiğim için videonun açıklama bölümüne de orijinal alıntı yaptığım kaynakları yazdım. Yani isteyenler oradan bakabilirler. Sözün özü, kuşkuculuk öyle her gördüğün, her duyduğun şeyden şüphe etmek değil, bilakis gördüğün ve duyduğun şeyin muhteviyatı hakkında bir sorgulama yapmaktır. Örneğin bal bize tatlı geliyor ama balın tatlılığı bizden mi geliyor, yani duyu organlarımızla alakalı bir problem mi var? Yoksa balın kendisinde tatlı olan bir şey mi var? Ve burada fark ettiyseniz zaten tatlı bir şeyin var olduğunu kabul etmiş durumdayız. Yani tatlı olan şey bizim reseptörlerimizden mi kaynaklanıyor yoksa bizim dışımızda da balın tatlı olduğunu söylemek mümkün mü? Bunu konuşuyoruz. Mesela bizim tad alma duyumuz eğer balın tatlılığını algılayamayacak şekilde evrimleşmiş olsaydı bal bize tatlı gelmeyecekti. Ya da dilimiz uyuştuğunda, ne bileyim iğne yapıldığında, hissizleştiğinde yine baldaki tatlılığı algılayamıyoruz. Demek ki balın içinde tatlı olan bir şey olsa dahi ve hatta o şeyi biz başka varlıklara enjekte ettiğimizde o şeyi de tatlı yapacak olsa dahi biz bu tatlılığı anlamadığımız sürece balın tatlı olduğunu söylemek mümkün değil. Ve bizim duyu organlarımızın da evrendeki her şeyi bizzat olduğu gibi yansıtmadığını biliyoruz. Bizim göremediğimiz renkleri gören varlıklar, duyamadığımız sesleri duyanlar, almadığımız kokuları alanlar, manyetik frekansları yakalayanlar var oğlu var. Buradaki problem bizim hakikate ne kadar vakıf olabildiğimiz ve örneğin metafizikten, Tanrı'dan veya gerçek anlamda varlığın özünden bahsettiğimizde acaba biz bunu anlayabilecek, öğrenebilecek, yorumlayabilecek, gerçek anlamda kavrayabilecek bir yetiye sahip miyiz? Mesela Platon'a göre bilmek insan tabiatı için mümkün bir şey değil. Ama gerekçelendirilmiş bir doğru inanca sahip olmak ve bunu zayıf inançlardan ayırmak mümkün bir şey. Örneğin 2 artı 2'nin 4 olduğuna inanmayız. Çünkü 2 artı 2'nin 4 yaptığını ve başka bir şey de yapamayacağını zaten matematiksel formüllerle öğrenmiş durumdayız. Bu yüzden de 2 artı 2'nin 4 yaptığını biliyorum deriz ama esasen bir şey bildiğimiz yok. Bizim kendi formüllerimiz, kendi matematiğimiz, kendi araştırmalarımız ve kendi mantığımız sonucunda ulaştığımız nokta bu. Fakat bizi aşan bir bilgi veya bir bakış varsa, bir boyut varsa bu durumda bu bilgi de bu gerçek de değişecek. Yani bu yalnızca bizim gerçeğimiz. Zira bilmek gerçeklik ve Hakikat dediğimiz şeylerle bağlantılı ve uyum içinde olan bir şey. Eğer bir uyum yoksa burada zaten bu durumda yanlış bilgiden veya safsatalardan bahsediyor oluruz ki buna dair de Peter Baich'in şöyle bir sözü vardı. İnsan zihni bir önermeyle karşılaştığında evvela bu önermeyi oluşturan fikirlerin birbiriyle uyum içinde olup olmadığını algılar. Çünkü doğruluk bilginin bilgi edinilen objeyle veya nesneyle tam anlamıyla uyum içinde olması demek zaten. Ve gerçek de varlığın kendisi değil bir özelliği, varoluş tarzıdır. Bilindiği üzere bizim gerçekliği veya doğruluğu algılayış organlarımız, duyu organlarımız, bundan başka bir şeyimiz yok. En azından ilk elden bir şeyi tecrübe etme konusunda duyu organlarımızdan başka bir şeye güvenemiyoruz. Örneğin havanın sıcak ya da soğuk olduğunu, içtiğimiz şeyin idrar değil de su olduğunu, duyduğumuz sesin köpek değil de kedi sesi olduğunu bizler bu duyular sayesinde ayırt ediyoruz. Ve yalnızca duyular değil, bir yandan da kazandığımız tecrübelerle varlığı ayırt etmeye başlıyoruz. Ve yaşadığımız en büyük gerçeklik de bu. Yani size kalkıp da birinin kolunu kestiğinde canı şöyle acıyor diye yarım saat boyunca anlatmamdansa kalkıp da kolunuza bir çizik attığımda olayı çok daha net bir şekilde kavrayacaksınız. Ve Hume'un da bu konu hakkında şöyle bir cümlesi var. En canlı düşünce bile en sönük duyumdan aşağıda kalır. Hakikaten de öyle. Ve istediğiniz kadar gerçekçi rüyalar görün, hatta rüyanın içinde öldüğünüzü veya uyandığınızı görmeye başlayın. Yine de uyandıktan sonra buranın bir tık daha gerçek olduğu belli. Ama tabii uyanmadan buradaki gerçekliği anlayamıyorsunuz ve bu yüzden de rüyadaki gerçekliği rüya esnasında hakikat zannediyorsunuz. Tabii devamında da acaba burası da bir rüya mı? Belki de burası da başka bir gerçekliktir ve öldüğümüzde bambaşka bir dünyaya uyanacağız. Bu da bir ihtimal diye düşünmek ve bir takım ahiret kurguları yaratmak gayet normal ki bu konu hakkında 2400 yıllık meşhur bir alegori var. Platon'un Devlet kitabında anlattığı mağara hikayesi ve bu hikaye Matrix gibi birçok kurguya da ilham kaynağı oldu. Bu yüzden de bir ona bakalım. Böylece dış dünya ve gerçeklik hakkında ayrı bir sorgulamaya gidelim. Hazır Platon'dan bahsetmişken alfakitap.com'da Platon'un birçok kitabını bulabiliyorsunuz ve gerçekten fiyatlar da gayet uygunlar. Tercüme bakımından da gayet iyiler. Ben şahsen Alfa'dan çıkan her kitabı beğeniyorum zaten. Yani felsefe veya tarih fark etmiyor. İşini iyi yapan bir yayın evi ve Platon konusunda da bence şu kitaplardan en azından bir iki tanesini sipariş etmeniz ve okumanız felsefi gelişiminiz konusunda size epey bir yardımcı olacaktır. Hatta bu bağlamda size Lysis veya Ion kitaplarını tavsiye edebilirim. Hem gördüğünüz gibi sayfa sayısı bakımından da epey inceler. Yani okuması o kadar da zor değil. Hem de gayet sağlam kitaplar. Herkesin okuyup anlayabileceği seviyede gayet güzel bir felsefe metni önerisinde bulunmuş olayım ve linki videonun açıklama ve yorum bölümüne sabitlediğimi hatırlatarak anlatımıma kaldığım yerden devam edeyim.
Kabaca özetlersek Platon şöyle anlatıyor. Bir grup insan doğdukları andan itibaren uzuvları zincirli bir şekilde bir mağaraya kapatılırlar ve hayatları boyunca suratları mağaranın içindeki bir duvara dönük bir şekilde yaşarlar. Mağara epey karanlıktır ve bu insanların dış dünyaya dair hiçbir tecrübeleri yoktur. Hayatlarında hiçbir zaman ağaçları, güneşi ya da hayvanları görmemişlerdir. Görevliler mağaranın içinde ellerinde bazı hayvan figürleriyle bu figürleri yaktıkları ateşin önüne getirerek mahkumların baktıkları duvarı aydınlatmakta ve o duvara o figürlerin gölgelerini düşürmektedirler. Haliyle mahkumlar hayatları boyunca hiçbir gerçek hayvan görmemiş olsalar da duvara yansıyan o görüntülerin gerçek hayvanlara ait olduklarına inanmışlardır. Hatta onların tek gerçeği bu gölgelerdir. Bir gün bu mahkumlardan birisi mağaradan dışarıya çıkarılır ve güneşi görmesi, çimlere bakması, gerçek hayvanları tanıması sağlanır. Kişi en başında güneşin parlaklığından epey rahatsız olur, karanlığa alıştığı için gözleri acımaya başlar ama zamanla alışır. Peki eğer bu kişiyi mağaraya bir daha yollarsak ne olacaktır? Elbette kişi bütün hayatının bir hapishanede geçtiğini anladığı için arkadaşlarına bunlardan bahsetmeye çalışacaktır. Ve biz de naif bir şekilde mahkum geri döndüğünde herkesin ona inanmasını bekleriz. Lakin hayatlarında güneşi hiç görmemiş ve o tecrübeleri hiç deneyimlememiş insanların bir iki sözle bunlara inanması mümkün müdür? Gerçekte özgür kalmayı başarmış olan mahkum ne kadar iyi betimlerse betimlesin, tecrübe ettiği şeyi ne kadar düzgün bir şekilde ifade etmeye çalışırsa çalışsın kimse onu tam anlamıyla anlayamayacaktır. Hatta ona yalancı diyeceklerdir. Zaten ona inansalar dahi onun gördüklerini kendi gözleriyle görmeden olayı tam anlamıyla kavrayamayacaklardır. Yalnızca ona güvenmiş, iman etmiş olacaklardır. Platon'a göre mağaranın dışındaki bu güneş ve dış dünya metafizik yani hakikattir. Mağaranın içi ise bu evrendir yani maddesel ortam. Bu yüzden de dış dünya, madde, duyularımız, hissettiğimiz şeyler, bunlar hakikat değiller. Hakikat bunların ardındaki özde yatıyor. Buna da Platon idea diyor. Gerçi ideayı birçok şekilde yorumlamak mümkün. Ve ideaya ulaşmanın da bir yöntemi olmadığından sezgicilik dışında ideayı kavramak veya kavradığını iddia etmek yalan söylemekle aynı şey. Ama sezgicilikle bir şeye ulaşmak da maalesef son derece şahsi bir tecrübeye dayandığından pek bir şey ifade etmiyor. Örneğin ben 10 yıl boyunca meditasyon yaptım, nirvana'ya ulaştım ve başka bir boyuta uçmayı veya bir varlıkla konuşmayı başardım diyelim. Bunu yapan sadece benim. O tecrübeyi bir tek ben yaşadım. Size anca anlatma şansım var. Ve sizin de 10 yıl boyunca böyle bir meditasyon yaptıktan sonra aynı hakikate ulaşıp ulaşmayacağınız garanti değil. Bu yüzden de az önce okuduğumuz üzere bana inanmaktan, güvenmekten ve arkamdan yürümekten başka bir şansınız kalmıyor ki bunun da gerçek anlamda bir hakikate ulaşmak veya gerçeği görmekle aynı şey olduğunu söyleyemeyiz. Dini bir çerçeveyle yorumlayacaksak eğer burada mağaradan çıkan kişi açık bir şekilde peygamber ve gördüğü şey de melek veya tanrı ya da vahiy almak. Ama bizler o mağaranın içinden çıkmadığımız sürece bizim için pek de bir şey değişmiyor. İşin maddesel tarafına bakacak olursak da bu durumda Bilim gibi, kimya, biyoloji vesaire gibi bizim şu anda bu dünyayı anlamamızı, öğrenmemizi, bilgi sahibi olmamızı sağlayan bütün pratikler temelde mağaranın duvarlarına bakmaktan, mağaranın içindeki şeyleri yorumlamaktan başka bir şey yapması mümkün değil. Bu yüzden de bilim de bize hakikati veremeyecek. Hani hakikatin var olup olmadığını tartışmayı bıraktım, metafizik veya Tanrı gerçekten de var mı? Bu soruyu sormayı bıraktım. Olsa bile bizim bunu öğrenmemiz mümkün mü? Bunu araştırmaya başladık ve aldığımız sonuç hiç. Ya fideist olacaksın, yani imancı olacaksın. Bilim, akıl, felsefe bunlar ancak kafa karıştırır. Önemli olan iman etmek, önemli olan kendini böyle yüce bir varlığa adamaktır diyeceksin. Ya da şüphe etmeye, kuşkuculuğa devam edeceksin ama bunun da hakikati vermek gibi bir iddiası olmadığından kolay gelsin demekten başka bir şey yapamıyoruz. Temelde problem bizim kapasitemizle alakalı. Yani boyutumuzla, zekamızla, mantığımızla, bilimimizle, felsefemizle ulaşabileceğimiz alanlarla alakalı. Yani gerçekten de Tanrı var olabilir. Belki gerçekten de metafizik ortam hakikattir. Ama biz bunu taşıyabilecek kuvvette değilsek eğer bizim için bir şey ifade etmeyecek. Yani ufacık bir çay bardağına bütün bir damacana suyu boşaltmaya benziyor. Alamayacak ki, taşıyacak. Ki buna dair de Fred Hoyle'un Kara Bulut romanında çok güzel bir kurgu var. Şöyle özetleyeyim. Romanda insan biliminden ve insan düzeyinden çok daha fazla yüksek olan bir sistem var. Ve bu sistem dünyadaki en zeki, en başarılı, böyle en önde gelen bilim insanlarına bir bilgi yüklemesi yapıyor. Ama Einstein seviyesindeki en önemli insanlar bile bu bilgi yüklemesinden sonra hakikati kaldıramıyorlar. Terazimiz bunu taşıyamıyor yani, ki benzer bir konuyu da Indiana Jones'ta Kristal Kafatası'nda işlemişlerdi. O bölümde böyle psişik, son derece zeki, insanüstü bir ajan vardı ve o ajan uzaylı varlıklarla karşılaştığında hakikati istiyorum, gerçeği istiyorum, verin bana tarzında bir coşkuyla gelişmiş uzaylı varlıklardan bilgi almaya başlıyordu ama adeta beyni yanmaya başlıyordu ve ölüyordu. Yani burada Platon'a şöyle bir reddiye yapılmış. Hani Platon'da mağaradan çıkarılan kişi en başında gözleri yansa da bir süre sonra güneşe alışmaya ve etrafı görmeye başlıyordu ya. İşte bu diyor ki hayır, insan zihni öyle bir güneş ışığını kaldıramaz. Baktığı anda gözleri yanmaya başlar ve dışarı çıkarsan da bu onu öldürmekten veya felç etmekten, delirtmekten, akıl sağlığını bozmaktan başka bir şeye yaramaz. Ha tamam, bunlar kurgu, hikaye, roman, film ama bir gerçeklik payı da yok mu sizce? Yani bir saat kitap okuyunca bile başımız ağrımaya başlıyor, idrak edemiyoruz veya dikkatimiz kolay dağılıyor. Kafamız belli bir noktaya kadar basıyor. Zaten böyle olmasaydı kutsal kitaplarda tanrılar bizden iman etmemizi değil bilmemizi, öğrenmemizi, sorgulamamızı isterlerdi. Ve en dağa bakın, taşa bakın, doğayı araştırın da benim nasıl bir hakikat olduğumu görün diyen kitaplar bile en sonunda bizim yalnızca iman etmek amacıyla yaratıldığımızı söyleyecek kadar ve cennetteki yasak ağaca bilgelik ağacı diyecek kadar açık sözlü davranmışlar. Özetle konu iki boyutlu bir varlığın üç boyutlu bir varlığı anlayıp anlayamayacağına dayanıyor ki bununla alakalı da hem romanlar var hem de kuantum belgesellerinde falan bunun bir takım animasyonları yapılmış.
Matematikçi Edwin Abbott da Düz Ülke adlı kitabında zaten bu konuyu uzun uzun anlatmış. Yükseklik ve alçaklık gibi bir takım kavramlara sahip olmayan varlıkların 3 boyutlu bir varlığa kıyasla nedenli eksik ve düşük kapasiteli görüneceği belli. İşte kuşkuculuk da diyor ki biz bu düz ülke vatandaşları gibiyiz. Onlar 2 boyutluydu, bizlerse 4 boyutlu bir uzay zamanda yaşıyoruz. Dokunuyor, duyuyor, görüyor ve bir şeyler deneyimliyoruz, araştırmalar yapıyoruz, bilimsel icatlar geliştiriyoruz ve her şeyin bundan ibaret olduğunu zannediyoruz. Halbuki bundan çok daha öte bir alemin var olması mümkündür ama ne var ki böyle bir alem varsa bile bunu bilip bilemeyeceğimiz bizi aşmaktadır. Bir örnek daha vereyim, belki daha rahat anlaşılır. Güneş gözlüğü taktığımız zaman en başında dışarısı bir karanlık gelmeye başlıyor ya, ama sonra zamanla alışıyoruz ve hatta bir süre sonra gözümüzde gözlük olduğunu bile unutuyoruz. O karanlık görüntü bize doğal bir görüntü gibi gelmeye başlıyor, yadırgamıyoruz ve gözlüğü çıkardıktan sonra aa ne kadar da aydınlıkmış demeye başlıyoruz. İşte bizim için duyu organları böyle. Bütün algılarımız, bütün hakikatimiz, bütün gerçeklik yöntemlerimiz araya konan bir perde. Zaten bu yüzden bütün dinlerde ya meditasyon yapmak, ya varsa çakralarımızı açmak, ya astral seyahate kalkmak, ya uzun uzun ibadet etmek, kendimizi bir tanrıya adamak, duyu organlarımızdan soyutlanmaya çalışmak ve hatta benliğimizden bile uzaklaşmaya çalışmak, kendimizi unutmak, evrenle, Tanrı ile birleşmeye çalışmak ve olabildiğince bütün geçmişimizden, bütün varlıktan kendimizi uzaklaştırmaya çalışmak gibi bir takım mistik öğretilerle karşılaşıyoruz. Hatta bir takım sihirli mantarlar ya da ne bileyim uyuşturucu maddeler kullanıp da bir hakikate ulaşmaya çalışanlar bile olmuş. Ama işte bunların da bizi ne kadar gerçeğe yaklaştırdığı veya gerçeği bulacağız derken bizi daha da saçma bir hayal ortamıyla meşgul edip etmediği bambaşka bir tartışma konusu. Peki bunca alıntıyla ve tartışmayla geçen binlerce yıldan sonra kuşkuculuk veya hakikat arayışı bizi belli bir noktaya ulaştırdı mı? Yani gerçek anlamda bir şey bilmeyi başardık mı? Hayır. Konu metafizik olduğunda halen daha aynı yerde sayıyoruz. Zira bilip bilmeme döngüsüne takılmış durumdayız ve illa da bir şeyi tam anlamıyla bilmek istediğimizden ama bir yandan da bilemediğimizden yalan söylemek veya yeni tezler üretmek ya da mağaranın dışına hiç çıkmadığı halde çıkmış gibi konuşup bize bir şeyi bildiğini iddia edenlerle uğraşmaktan, bilimsel birkaç tane buluşa imza atmak ve teknolojik anlamda biraz daha gelişmiş olmak dışında pek bir şey başarmış değiliz. Kısacası binlerce yıldır doğru bilgiye ulaşmak mümkün mü sorusu sorulmuş olsa da ve doğru bilgiye ulaşmaya dair bir takım argümanlar ortaya konmuş olsa da ve verilen hangi yanıt gerçeğe daha yakın bunu bilmesek de insanları bir şeyin doğru olduğuna inandırmak ya da kendimizce bir hakikat üretip bunu da başka insanlara dayatmak ve hatta bu hakikati kabul etmezlerse sonsuza kadar işkence çekmeyi hak ettiklerini söyleyerek yahut bu hakikati kabul edenlere sonsuza kadar mutlu mesut yaşayacakları ve her türlü zevke varacakları bir kurtuluş alemini müjdelemek gayet yaygın bir tavır. Bu yüzden de halen daha şüpheci olmakta fayda var. Ama şimdilik bu kadar. Ben Diamond, diğer videolarda görüşmek üzere.